Karışım hesapları. İkinci açıklamamız, şeker oranı yüzde A olan M bir gram çözelti ile M iki gram şeker karıştırılıyor. Yeni oluşan çözeltinin şeker oranı yüzde kaçtır? Bir karışımda verilen madde ile eklenen madde aynı ise yüzdesi yüz alınır. Yani eklenen maddenin yüzdesi yüz alınır. Verilen madde şekerli su, eklenen madde şeker. Eklenen madde aynı. Öyleyse verilen madde ile eklenen madde aynı ise eklenen maddenin yüzdesi yüz alınır. Verilen madde şekerli su, eklenen madde su. Eklenen madde farklı. Öyleyse eklenen maddenin yüzdesi sıfır alınır. Burada eklenen madde M iki gram şeker. Neye ekleniyor? Şekerli suya. Şekerli su şeker eklendiği zaman eklenen maddenin yüzdesi yüz alınır. Şimdi formülümüzü çıkarmaya çalışalım. Yüzde A olan şeker oranı yüzde A olan A çarpı M bir gram M bir artı çözelti ile M iki gram şeker. Şekerli su şeker. Verilen madde ile eklenen madde aynı, eklenen maddenin yüzdesi yüz alınır. Öyleyse yüz alıyorum. Çarpı M iki. M ikinin yüzdesi verilmemiş. M birin yüzdesi verilen madde burada şekerli su. M ikide ise şeker verilmiş. Eklenen madde verilen madde ile aynı olduğu için eklenen maddenin yüzdesini yüz aldık. Şu kısım eşittir. Yeni oluşan çözeltinin şeker oranı yüzde kaçtır? Yüzdesi bilinmiyor. X çarpı M bir gram artı M iki gram. Formülümüz bu. Ölçümüz nedir? Verilen madde ile eklenen madde aynı olduğunda eklenen maddenin yüzdesi yüz alınır. Farklı olduğunda ise sıfır alınır. Örnek iki. Şeker oranı yüzde elli olan yirmi gram meyve suyuna elli çarpı yirmi artı meyve suyuna otuz gram saf şeker. Şimdi şekerli su ne ekleniyor? Şeker ekleniyor. Veril, e, verilen madde, eklenen madde aynı. Öyleyse eklenen maddeye maddenin yüzdesi yüz alınır. yüz çarpı otuz eşittir. Yeni oluşan meyve suyunun şeker oranı yüzde kaçtır? Yüzde x'tir. Çarpı yirmi gram artı otuz gram.
iki ile beşi çarptık on, yanına iki sıfır artı üç ile biri çarptık üç, yanına üç sıfır. X çarpı yirmi ile otuzu topladım elli eder. bin ile üç bini topladım dört bin eşittir elli x. elliye bölüyorum eşitliğin her iki tarafını. elli gitti. X eşittir. Buradan da bir sıfır. kırkta beş sekiz defa var. seksen. Yüzde seksen. Yüzde sekseni Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek bir. Asit oranı yüzde yirmi olan otuz litrelik bir karışıma kaç litre daha asit ilave edilirse karışımın asit oranı yüzde yirmi beş olur. yüzde yirmi çarpı otuz artı kaç litre asit? Şimdi asitli su ne ekleniyor? Asit ekleniyor. Ee, verilen madde asitli su, eklenen madde asit. Öyleyse yüzdesini ne alacağım? yüz alacağım. Aynı çünkü. Çarpı x. Kaç litre daha ilave edilirse kaç litre? Burası bilinmiyor. X diyorum buraya. Eşittir. Karışımın asit oranı yüzde yirmi beş olur. yirmi beş çarpı otuz artı x. yirmi ile otuzu çarptık altı yüz artı yüz x eşittir. yirmi beş ile üçü çarparsak yetmiş beş eder. Burası yedi yüz elli artı yirmi beş x. yedi yüz elliyi yirmi beş x'i bu tarafa atıyorum. yüz x eş, eksi yirmi beş x eşittir yedi yüz elli eksi altı yüz. yüzden yirmi beş çıkarsa yetmiş beş x, o da eşittir. yedi yüz elliden altı yüzü çıkarırsak yüz elli kalır. yüz elliyi de yetmiş beşe bölersem yetmiş beşler gitti. X eşittir iki. Kaç litre? iki litre. iki litreyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek üç. Asit oranı yüzde otuz olan kırk litrelik bir karışıma kaç litre daha asit ilave edilirse karışımın asit oranı yüzde altmış olur. Şimdi ek, e, verilen madde asitli su. Eklenen madde asit. İkisi de aynı. Öyleyse eklenen maddenin e, yüzdesi yüz alınır. otuz çarpı kırk artı yüzdesini yüz alacaktık. Kaç litre daha asit ilave edilirse x litre, o da eşittir.
Karışımın asit oranı yüzde altmış olur. Çarpı kırk artı x olur. Kaç litre dediği için buraya x diyorum. kırk artı x. otuz ile kırkı çarparsam hatta her iki taraftan şöyle bir sadeleştirme ona bölerek yapabilirim. yüz yirmi otuzda dördü çarptım. Artı on x eşittir iki yüz kırk artı altı x. altı x'i sol tarafa atıyorum. on x eksi altı x eşittir iki yüz kırk eksi yüz yirmi. on x'ten altı x çıkarsa dört x eşittir yüz yirmi. yüz yirmiyi dörde bölersem otuz. X eşittir otuz olur. Kaç litre daha ilave edersem otuz litre. otuz litreyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek dört. Şeker oranı yüzde yirmi olan altmış gram meyve suyuna kırk gram saf şeker katılıyor. Yeni oluşan meyve suyunun şeker oranı yüzde kaçtır? Şeker oranı yüzde yirmi. yirmi çarpmış çarpı altmış gram. O kırk gram saf şeker. Şekerli suyu eklenen, e, verilen madde, eklenen madde şeker. Şey, verilen madde ile eklenen madde aynı. Eklenen maddenin yüzdesi yüz alınır. yüz çarpı kırk olur burası. Şeker oranı yüzde kaçtır? Yüzdesi bilinmiyor. X çarpı altmış artı kırk. altmış gram ve kırk gram. bin iki yüz artı dört bin eşittir. altmışta kırkı toplarsam yüz çarpı x. Eşitin her iki tarafını, her iki, bütün terimleri yüze bölüyorum. on iki artı kırk eşittir x olur. X eşittir kırk ile on ikiyi toplarsam elli iki olur. yüzde elli iki, yüzde elli ikiyi Bursa'da eşitliyorum. Sevgili öğrenciler, karışımın üçüncü bölümünü anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.